Selamlar herkese. Bu videomda Unity'de kodlamada ve Unity editör üstünde işimize çok yarayacak bazı attribute'ları göstermeye çalıştım ve bunların yanında birkaç da ipucu vermeye çalıştım. Şimdiden iyi seyirler. Değinmek istediğim ilk attribute serializefield attribute'u. Bildiğiniz üzere bizim private ve public olarak bazı değerlerimiz var. Saklama değerlerimiz. Bu değerleri biz public olduğu zaman Unity editöründe görüntüleyebiliyoruz fakat private olduğu zaman görüntülemiyoruz, görüntüleyemiyoruz. Fakat e, Unity editörü üzerinde görüntülemek istediğimiz tüm objeleri public mi yapmalıyız? Cevap kesinlikle hayır. Çünkü objelerimizi sürekli public yaptığımız zaman başka scriptlerden o objelere bir şekilde ulaşabilir hale geliyoruz. Ve bu objelere ulaşabilir hale geldiğimizde bunlar bizim için sorun teşkil etmeye başlıyor. Çünkü biz kodlarımızı yazarken yanlış bir yerde yanlış bir değeri çağırdığımız zaman bunu fark etmiyoruz ve belki de günlerimizi alacak bug'ları doğurmuş oluyoruz. Bu yüzden herhangi bir şekilde kodlarımızda public kullanmaktan kaçınalım mümkün olduğunca ve yapabildiğimiz ve Unity editörü üzerinde görüntüleyebilmek istediğimiz her şeyi private olarak çağıralım. Şimdi hemen örneğini göstereyim. Burada bir tane private integer bir number'ım var. Ve bu number'ım gördüğünüz gibi script'im üzerinden gözükmüyor. Fakat ben bunun önüne gelip serializefield attribute'unu koyarsam eğer number'ım gözükmeye başladı ve artık ben Unity editörü üzerinde istediğim gibi oynama yaparım gördüğünüz gibi. Aynı şekilde serialize field'ın tam tersi olan hide in inspector'dan da bahsetmemiz lazım. Bu ne işe yarıyor? Diyelim ki benim bu sefer public bir değerim var. Mümkün olduğunca kaçınıyorum fakat başka scriptler üzerinden ulaşmak istiyorum ve bu değerime public yaptım. Ama ben bu değerimin Unity editörü üzerinde görünmesini istemiyorum. Çünkü atıyorum benim çok fazla değerim olsun bu scriptimin üzerinde ve benim kafamı karıştırmaya yol açıyor. Bu yüzden Unity editörü üzerinde gizlemek istiyorum. Bunun için nasıl bir yol izleyebiliriz? Bunun önüne gelip hide in inspector yazarsak bu artık bizim Unity editörümüz üzerinde görünmez bir hale gelmiş olur. Peki ya diyelim ki elimizde bir tane stringimiz var. Ve biz bu stringimizi Unity üzerinden doldurmak istiyoruz. Bir sürü mesaj yazmak istiyoruz içine. Fakat stringimizi bu şekilde görüntülediğimiz zaman tek bir satır görüntülendiğini fark edeceksiniz. Ama ben tek satır istemiyorum, çok fazla satırma çalışma, satırla çalışmak istiyorum diyecekler için textarea adlı bir tane attribute'umuz var. Ve bu textarea sayesinde ben istediğim gibi şu şekilde minimum ve maksimum line'larımı girerek text area'mı büyütebiliyorum. Mesela beş virgül on diyelim. Ve buradaki text area'mın nasıl büyüdüğünü görmüş olacaksınız ve buralara bir şeyler yazmak istediğinizde gayet rahat bir şekilde yazmanıza olanak sağlayacak bu. Ve gittikçe büyüyor. ona kadar büyüyecek gördüğünüz gibi.
Tekrardan bir integer sayı ile devam edelim. Diyelim ki tekrardan elinizde bir integer, float, herhangi bir sayı değeri var. Ve bu sayı değerini siz elinizde girmek istemiyorsunuz da bir slider yoluyla değerini bulmak istiyorsunuz. Bunun için de range adlı bir attribute'umuz var. Bu range'in de minimum ve maksimumunu belirleyebiliyorsunuz. Ben burada mesela yine sıfır ve on arasında diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi number adlı değişkenimi ben şu şekilde bir slider şekli yöntemiyle büyütüp küçültebiliyor hale geldim. Ve bizim belki de çok işimize yarayacak tooltip adlı bir attribute'tan bahsetmek istiyorum. Tooltip bizim açıklamamız aslında. Bizim yorum satırlarımıza yazdığımız şeyi biz Unity Editor üzerinden görüntüleyebilmek istiyoruz. Bunun için hemen tooltip yazıyorum ve içine bir string giriyorum. Girdiğimiz sayıyı ifade eder diyorum mesela. Ve Unity Editor üzerinde şu anda herhangi bir değişiklik yok gibi gözüküyor. Fakat ben bu number'ımın üstüne gelirsem burada açıklamasını görebiliyorum. Bu hem Unity Editor üstünde neyin ne olduğunu anlamamız için çok yardımcı oluyor. Hem de kodumuz üzerinde neyin ne olduğunu unuttuysak burada tooltip sayesinde aslında bir yorum satırı işlevi gö- görüyor ve bize yardımcı oluyor. Ve geldik belki de en önemli attribute'umuza. Header adlı attribute'umuz bizim çok fazla değişkenimiz olduğu zaman değişkenlerimizi bölüm bölüm ayırmamıza olanak sağlıyor. Mesela burada birden çok number'ım olsun. Şu şekilde. Ve ben bu number'larımı teker teker ayırmak istiyorum. Mesela bunun üstüne geliyorum. Header diyorum ve buna float numbers diyeyim atıyorum. Bunu da float yapalım. Aynı şekilde ve şu şekilde hazırladığım zaman gördüğünüz gibi script'im çok düzenli bir hale geldi. Ve çok fazla değişkeniniz olduğunda bu düzen gerçekten insanın göz zevkine hitap ediyor ve insanın belki de kafasının karışmamasını engelliyor. Ve size requirecomponent attribute'undan bahsetmek istiyorum. Siz bir script'inizi atadığınız objenin içinde belli bir component daha olmasını istiyorsanız, yani benim test obje adlı şuradaki game objemin içinde ben rigid body olmasını istiyorum mesela. Bunu nasıl yapacağım? Yani burada rigid body olmadığı sürece sıkıntı çıkarmasını istiyorum veya olmazsa otomatik olarak eklemesini istiyorum. Bunun için class'ımızın da üstüne geliyoruz. Ve şu şekilde requirecomponent yazıyoruz ve içine type of yazıyoruz. Burada oyunum iki boyutlu olduğu için şu anda rigid body iki D yazacağım. Ve burada şu anda görünürde herhangi bir şey yok. Fakat oyunumu çalıştırdığım zaman otomatik olarak rigid body iki D'min eklendiğini görebilirsiniz. Bu sayede de belki de belli başlı bug'lardan kurtulmuş olabilirsiniz. Ve oyunumu durdurduğumda bu gitmeyecek. Veya bunu ben remove'lamaya çalıştığımda rigid body iki D'yi remove'layamam. Çünkü test, test script ona bağlı şeklinde bir ifade çıktı. Yani test scriptimde olduğu herhangi bir objeden kesinlikle rigid body'yi silemem demek bu. Ancak bu require, require component'i silerseniz olur.